Bu teşkilatı yapmaktaki amacım daldırma usulüyle verniklediğim bir objede akıntı oluyor. O akıntıyı önlemek için objenin etraf kenarlarında tutturma imkanınız varsa böyle, şunun gibi imkanınız varsa veyahut da normal bir tane delik delip oraya e, bir e, pullu şey koyabilirseniz bu, bununla da olur. Temel amaç burada tutkallar akıntının önlemesi için her tarafta döndüğü için her tarafta aynı miktarda akıntı olmadan kuruma durumu oluyor. Burada kullandığım şey normal makara, iplik makarası, üç kavelik iki yüz yirmi voltluk bir motor. Devrini düşürmek için küçük devirli alın siz. Ben otuz altı devir almıştım, bulamamıştım. Ama devrini düşürmek için de böyle bir mekanizma yaptım. Şimdi bakalım inşallah kullandığımızda verimli olur.